Geliyorum abi, dur. Maske takalım. Merhaba arkadaşlar.
İkram için hazırlanan tepsilerin orada su var içeride. Diğer tarafta. Tamam, çalışsınlar. Ama ayağımıza galoş giyelim.
Yol yeri göster. Şurada yer var, gelin buraya. Uzun süreden beri bu çalışmalarımızın tamamında aslında hem Dersim'in dışındaki dostlarımız, hem Dersimli iş insanları, hem gerçekten de bu Dersim'e dair vicdanı olan herkesin katıldığı bir çalışma idi. Bugüne kadar belediyemizde hiçbir şekilde bu bütçeye dair olan bir çalışma olmadı. Hep sizlerin desteğiyle, arkadaşlarımızın desteğiyle, yurt dışında Dersim dernekleri, Alevi dernekleri, bireyler, şahıslar, kadınlar, gençler, herkesin destek verdiği bir çalışma. Bugün de hala o destek devam ediyor. Bugün halk ekmekle ilgili yapmış olduğumuz çalışmalarda onlarca dostumuz gerek un, gerek diyelim ki maya, kabartmadan tutun birçok destekler geliyor. Gelip kendileri alıp bizim fırınlarımıza özellikle bu tür destekler getiriyorlar. Asıl amacımız şu, evet, ülkede büyük bir ekonomik kriz söz konusu. Bu kriz bütün yoksulları, ezilenleri, gerçekten de bütün emekçileri zor duruma koydu. Bizler de isteriz ki hiç ayrım yapmadan, hiç kimseyi ya karşı bir karşıtlık ya da ötekileştirmeden herkesin faydalanabileceği daha hijyen, daha sağlıklı, bir de daha ucuza mal etme adına insanlarımıza böyle belediyemizin, belediyedeki bütün arkadaşlarımızın yönetim içerisinde meclis üyelerinden tutun, bütün müdürlüklerimizin de çok büyük emeğiyle bugünü aslında deklare etmemiz bizim için çok büyük sevinç arkadaşlar. Zaman zaman kara kılçığın da olduğu bir çalışma yürüterek buradaki buğdayların buradaki üretimi aslında dahil etmek istiyoruz. Yani tarladan buradaki fabrikaya getirmeye gibi bir çabamız, çalışmamız var. Yine ihtiyacı olan birçok dostumuza tespit ettiğimiz, bugün Kültür Müdürlüğümüzün tespit ettiği birçok ihtiyacı olan, alamayacak düzeyde olan birçok ailemize özellikle ekmek desteği verme, yemek desteği, günde bir kere yemek desteği verme gibi bir çaba, bir projemiz söz konusu. Bugün aslında almış olduğumuz ve arkadaşlarımızın emeğinin burada sergilenmesi şu.
Şu fabrikada istediğimiz çeşit, istediğimiz şekilde ekmek çıkarabilecek bir ekibin olduğunu göstermek. Esas mesele bu. Yoksa biz halk ekmek üzerinde 6 bölgede büfeler kurarak bir de merkezde olmak üzere 7 tane büfe ama birkaç ihtiyaç, tespit ettiğimiz ihtiyaçlar da var. Oralarda da halka ulaştırmak adına bir çaba, bir çalışma içerisindeyiz. Şu andaki tespitlerimiz, ekmeklerimiz 3 liradan satılacak ve bu yıl boyunca hiç yükseltmeden, çünkü bu önümüzdeki süreç içerisinde de şöyle bir tarzımız olmayacak. Çünkü dayanışma üzerinde de yapılacak çalışmalar üzerinde de bunu belirleyeceğimiz için biz şu anda 3 lira belirledik ve bu yılın sonuna kadar 3 liradan satılacak. Artık Dersim Belediyesi'nin ekibiyle, dostlarıyla, çalışmalarıyla, kurumlarıyla birlikte gerek ekonomik, gerek bilgi, gerek kendisindeki bütün paylaşımlarını ortaklaştırarak bir emeği ortada ve bu hizmeti geliştirmek adına buralardayız.
Fiyatı sorayım mı peki fiyatını? Ekmek fiyatını sorayım.
Mevcut bazı esnaf arkadaşlarımız da söz konusu. Onların zarar vererek değil, onlara diyelim ki kapatmasına ya da zarar vermesine dikkat ederek de yapıyoruz. Biz toplumda ihtiyacı olan, gerçekten alım gücü daha yoksul, daha az olan insanların bu meseleye rağbet etmesini, onlara hizmet amaçlı yapmak istiyoruz ama şöyle de yapamayız. Yani bütün insanlara biz vermiyoruz, sadece bu gruba veriyoruz demeyiz. Ama talebimiz şu, ihtiyaçlı insanların bu hizmetten faydalanması bizim en büyük isteğimiz.